Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu! Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu! Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu! İşkenceci köpekler hesap verecek. İşkenceci köpekler hesap verecek. İşkenceci köpekler hesap verecek. İşkenceci köpekler hesap verecek. Kumandan nerede? Biz oradayız.
Kumandan nerede? Biz oradayız.
Kumandan nerede? Biz oradayız. Kumandan nerede? Biz oradayız. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ya Muntakim Allah!
Ya Muntakim Allah!
Bizi intikamına memur et!
İntikamına memur et!
Ya Muntakim Allah!
Ya Muntakim Allah!
Bizi intikamına memur et!
İntikamına memur et!
Ya Muntakim Allah!
Ya Muntakim Allah!
Bizi intikamına memur et!
İntikamına memur et!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Merkez 4126.
Şimdi.